Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Bugün ben abama gittim yardıma. Tabii ki bildiğiniz gibi düğünümüz olduğu için yarın e, Yağmur'un ev döşemesi var. Yapılacak işleri yaptık, geldik. Uşak'taki Nazmi babam da geldi. Zaten yapıldı da biz de gene üstün kör gibi diyen gibi zaten temiz. Haliyle köy evi olduğu için bir yandan topluyor bir yandan dağılıyor diyen gibi. Sabahleyin bahçeden oraya gitmeden biberlerimi topladıydım. Ee, olmayan bahçemin biberleri bunlar benim. Bugün turşu kuracağım. Ayrı dedik turşu videosu olsun. Bu arada e, kusura bakmayın, biraz sesten rahatsız olacaksınız. Neden derseniz düdüklü nohut yemeği vurdum. Sabahleyin ıslattıydım, kabarmış. E, dama inmeden dedim sıcak olsun diye yenice vurdum. Galiba kusura bakmayın çünkü aşağı konsa düdüklü olmayacak. Şöyle biberleri düğün arası dedim iş zamanı olursa toplayamam diye hepsini topladım. Küçüklerini falan büyük küçük ne var ne yok aldım. Ama ben beş kiloluk bidonu bulacağım. Şuradaki sirke bidonlarının içine bulacağım. Şu şekilde şu biberleri yapacağım. Sırf biber yapacağım. Daha salatalık, turşulu salatalık yiyeceğim zamanı değil. Pazarda çarşamba günü gittim, hiç görmedim çünkü. <clears throat> Her neden ise e, diyemedim gitti.
Sesin gitti değil mi?
Onda yaklaşık geçen sene beş kilodan mı kurduk salatalığı. Sadece turşuluk salatalık. Ayrı sizler de gördüğünüz acırla normal yer salatalığından kurdum. O çok lezzetli oluyor. Kışın Rus salatasını çok yapıyoruz. Tabii ki virüsten dolayı pek gelip de gidilmiyor ya zaten. Allah gayret korusun çünkü virüs de çoğalmış artık. İnşallah şu düğünler bir geçer. Belası kazasız Allah'ın izniyle. Dediğim gibi sırf biber kuracağım. Çünkü en çok evde yenilen bizde benden başka pek biberi yiyen olmuyor. Bir gelen giden olunca yeniliyor. Sizlere şunları yıkacağım çünkü. Şunlar sert gibi olanları bunları ayıklayacağım. Naneyi de düştüm geldim. Tabii ki altına naneyi koyacağım. Bol sarımsakla yakışan ne olur turşuya sarımsak. Beslemesi için nohut. Nohut katıyorum ben. Aslında darı da katılabiliyor. Kuru darı, mısır yani. Bizler e, darı diyoruz. Şehir dilinde dediğim gibi mısır. Aslında e, diyemedim, böyle etli biberler var ya kırmızı. Kapya biberin yeşilkene. Çoğu insan ondan kuruyor. Neden? Çok lezzetli oluyor gerçekten. Rahmetli anacığızım da ondan kuradı. Ağzı geliyor değil mi?
Evet, büyük biberlerden hatırlıyorum.
Ay gözümün önüne geldi biliyor musun?
Benim de şu an gerçekten.
Burada böyle e, rahmetli anacığızım turşuyu çok severdi gerçekten. Yüzünde bir şeyler çıksa bile yeri gören Nazmi babam kızardı. Ana yeme diye şeker hastasın falan diye. Çok severdi. Eksik etmezdi zaten. Kabiri de nurlu da olsun. Mekanı cennet olsun anacığızımın.
Bunları ben şimdi ayıklayacağım. Ama size göstermek istedim biberlerimi. Çünkü pazardan falan değil. Sabahleyin kendi bahçemden topladım. Çünkü e, dört çizi dizdim. Bunun kalanı kart gibi olanları dizdim. Ondan sonra zaten dolabı koymayı düşünüyorum. Kızartmak için ana böyle tandırda mangal yapınca ben öyle yapıp seviyorum. Benden başka yiyen olmuyor tabii konuda. Ben değmende büyütüyorum yani. O biber mi?
İşte bu biberin adı ne?
Ee, onu bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Aslında bunu, şu biberden yok. Ben özendim. Bir bağlam aldım. Tabii ki soğuk vurduğu için olmadı. Bunun yağlı turşusunu yapıyorlar. Sade turşusu da güzel oluyor. Geçen sene ben de kurdum. Bundan iki dal. Allah'ın iki tane dalından kalmış. Ona pek yolmayacağım. Neden? Tohumlu kalıpacağım. Kışa ekerim diye tohumunu. Şimdi ben bunları ayıklayayım, yıkayayım. Ondan sonra doğrarken ucunu kısmına çoğulurken yeniden sizlere göstereceğim. Sahip dedim bilginiz olsun diye, turşu videosu olsun diye çekmek istedik.
Annem şimdi biberleri yıkıyor gördüğünüz gibi. Tabii bir yandan da acele ediyor. Ee, tarlaya gidilecekmiş bir de.
Bunlar çünkü ben belki gitmem tarlayı da Borluğa gelecek. Ee, Kardelen'le de abisi uşağı varıp gelecek. Onlar da markete gidip gelecek. Onun için bulgur pilavını sermiştirsin artık gari. Yanına pırasa çıkarıyor bana, oldu mu? Gerçekten bulgur pilavı olunca salata yanında e, şey pırasa ve salata. Bunu bir kat daha geçirin. İnşallah bunu doldururum. Şunu bulacağım zaten. O yeterli. Bir gelen giden olunca ben yiyorum sadece. Abim biri dedi değil mi kardeşim? Ana bunu süs olsun demiş, sofraya koyun dedi. Birkaç sene önce hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Salatalığı şey gibi yenir. E, diye çerez gibi.
Çerez gibi.
Bilgi nerede? Tabii ki biberin çoğu kaldı orada. Taze taze vallahi çıtır çıtır. Yemede yanında yattım yere. Kuracak varsa bizde birini bir daha şey olursa veren var ya. Ne olacak yiyeceğim işim biber aşım olacak benim. Bir de diyordum ki e, birinden alayım parayla diye. İyi kalmamışım. Çünkü bahçemden olacakmışmış. Önemli olan sapı. Şunu keseriz sapını.
Ana kokusu. Hele festikanı daha çok seviyorum naneyle. Ha, çoğu insan kokusunu sevmiyormuş, içeride tutmuyormuş. Hiç bence çok saçma. Sarımsak, e, nane kokusu şu olmama. Hadi sarımsak niyetine. İçine katacağım. Gördüğünüz gibi bunlar bizim kızların sarımsakları. Allah razı olsun. Bir kere de bir kere onu getirmemiş bize. Şimdi biberlerimi yıkadım. En önce Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Tabii ki Allah'ım böyle inşallah bozulmaz. Ee, şöyle diyeyim. Her sene diyorum kaç senedir hiç öyle bozulma olmuyor. Çünkü ben Fersan sirkede kullanıyorum ama genellikle bunun miktarı iyi oluyor. Ee, bunun içine su katmadan bu sirkenin motif reklam yapma amacıyla söylemiyorum. Bilginiz olsun diye söylüyor. Ee, bunu on T L'ye aldıydım değil mi? on milyona. Direktmen bunun içine e, su katılmadan bunu katacağım. İlk önce Bismillahirrahmanirrahim nohudunu besliyor. Ondan sonra şu sarımsak gördüğünüz gibi. Bunu yesem ben e, vallahi evin içine kokudurum artık. Şöyle iki üç tane de üstüne atacağım. Şundan azıcık da altına koyuyorum. Kokusu ne güzel olsun diye. Tamam. Bu şekilde şu uçlarını tabii herkes biliyordur. Yine de ben söylemek istedim. Bu şekilde ben bunları böyle böyle yapacağım. Gari gelenden gidenden Allah'ım yedirmeye nasip etsin. Gerçekten dediğim gibi hiç öyle bozulma falan erime falan olmuyor. Kaç senedir aynı sirke turşu şeyle yapıyorum turşuyu. Babam da haberi de girdi de çıktı. Şimdi o birazdan zil basa eminim işin bittiyse, çekim bittiyse tarlaya giden gelen mi diyecek. Belki e, söylediğimi duyduğu için söylemez. Dedim bir evde yapayım. E, yarın çenizimiz var. Ondan sonra iki günde zaten kına gecesi düğün. E, zaten koşturmayla geçecek. Bakan bir Allah işi karışmazsa ben de kuaföre gitmeyi düşünüyorum. Sağ olsun arkadaşlarım da malları bakıverecekler benim sağım işine. Çünkü eşim zaten sağmaz. O da yolda olacak. Dediğim gibi tır şoförü. Bunu böyle bu şekilde döşeceğim. İnşallah doldurur zaten. Şunlar e, aslında acı biberdi ama acı değil. Tatlısı. Sivaslı biberi. Dik olanlardan. Bahçıvancı olduğum için iyi kötü yine de biliyorum değil mi Kardelen?
Evet.
Vallahi sizler turşuları kurmuşsunuzdur. Daha biz yeni kuruyoruz ama salatalığı kurduyduk. Bire ikişe yavaş yavaş kışlıkları yaptık. Allah'ım gale ağız tadından yedirmeye nasip etsin. Kışın bol bol yiyeceğiz. Ee, sağ olsun inşallah izliyordur. İzler bu videomu da. Bir tane takipçinin biri aklımda yok gerçekten ismi.
Şirin.
Şey, armut reçelinin tarifini vermiş bana.
Pardon, ben o zaman yanlış sandım.
Sert gibi de benim.
Hani arayan abla vardı ya, onun ismini söyleyeceksin sandım.
He.
Ben de onun ismi Şirin'di ya, onu söyledim.
Onu, onu, onu söyleyeyim. Diyemedim. O şey olursa bir akşam belki yarın yapamam. O armut reçelini de yapacağım bahçedeki armutlardan. Çünkü armut daha sert, küçükleri de var böyle olgunlaşmamış. Sağ olsun bana tarifini atmış. Ben de ekran görüntüsü aldım. Onu yapacağım. Ee, kardeş dediği gibi dün bir tane takipçimiz aradı. Allah razı olsun. Ee, bir kere de konuşmuştuk halim hatırımı sormak için.
Eve de gelmişlerdi ama annem yoktu.
Evet. Ee, bayramdan öncesi ekmek almışlar, gitmişler, yine geleceğiz dedi.
Evet.
Ben de buyurun gelin darıdan falan götürün diye. Nasip olursa çarşamba günü belki gidebiliriz. Kardelen'den çünkü çok ısrar ettiler. İlla bir çayımızı içmeyin kahveyi diye. Bakalım belki virüs çoğalacak. Belki gidemeyeceğiz. Hem biz de tanışmak istiyoruz. Görmüş oluruz yani. İnşallah tanışırız. Allah razı olsun.
İnşallah.
Gerçekten de arada yani halim hatırımı sormak için. Hepinizden de Allah razı olsun. Dediğim gibi ben sizlerin sayenizde ilerliyorum gerçekten. sekiz ay oldu. Hatta on dokuz bin yedi yüzdeyiz değil mi? Maşallah diyelim artık kendimize. Çünkü Kardelen'den bu işi başardık. Tabii ki sizlerin sayenizde. Her zaman için güzel ve iyi yorumlarınızı, kötü yorumlarınızı bekliyorum. Ee, bazen e, yorumlara cevap veremiyorum. Gerçekten çok yoğun oluyorum. Koşturmayla günüm geçiyor. Bak abamgilden geldim. Yemeği düdüklüyü vurdum. Saati tuttum bu arada sen.
Mm-mm.
Ee, bir arada onu da söyleyeyim. Ne oldu, ben düdüklüyü vuracağım zaman sabahtan haşlıyorum, yani ıslatıyorum kabarması için. Ondan sonra düdüklüyü yiyorum, yıkıyorum, katıyorum. Köpürdükten sonra, kefini aldıktan sonra yağına, salçasını, soğanını katıp kapatıyorum. Eğer açık tencerede kışın çölmekte sobanın üzerine, tabii ki beni takip edenler iyi biliyor. Sobanın üzerine koydum mu et falan pişirecek oldum. Önce börttürüyorum, yani pişiriyorum. Nohudu haşlanıyor. Ondan sonra soğanını, salçasını, yağını katıyorum. Düdüklü de bu şekilde yapıyorum. Haşlamadan salçasını, yağını katıyorum. Bu gördüğünüz biber büyük ama taze, kart değil. Bakın vallahi bak ne güzel döşedim. Şimdi her zamandaki gibi şöyle benim göz kararı tuzumu katıyorum içine.
Elimi yıkayayım. İlla elin lezzeti geçmesi lazım. Ben elimin lezzeti olduğunu eminim. Tabii ki sizler elimin lezzetini bilmiyorsunuz tadını. Eğer gelirseniz anlarsınız tadını, değil mi Kardelen?
Evet, buyurun gelin.
Bekleriz her zaman için. Gerçekten misafiri severim. Yani biz evde olmuyoruz bazen, ya işim oluyor denk geldiğimizde. Tabii ki gelenlerden. Bunlara bak, sabahleyin ta yemelik. Bu arada e, sizlere demiştim önceden karyolayı değiştireceğiz diye geçen mobilyayla birlikte aldıydık. Bugün sonunda Allah'a şükürler olsun geldi. Yani kaç senedir değişecek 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 derken adam eğleniyordum hatta. Vallahi yatak değişmeyecek herhalde bugün işte beni değiştireceksin, yeni evlenince yatağı alacağım diyordum. O da diyordu evsiz evsiz konuştun yine derdi. Yalan mı kardeşler? Öyle olur değil mi? İlk hanım gider, ikinci olunca dört dörtlük olur her şey. Tabii işin esprisi şakası da önemli olan mobilyalarım gelseydi koltuklarım daha iyi olacaktı. Düğün arası gelirse de kabul etmeriz artık. Sonra olsun. Onlar gelince tabii ki divanları gösteririz.
Doğru.
Koltukları divan diyoruz. Divan oluyorsun aslında da. İnşallah çok konuştukça böyle sizleri sıkmıyorumdur. İnşallah e, memnun kalıyorsunuzdur videolarımızdan. Memnun kalıyorsanız belirtirseniz daha çok seviniriz. E, yorumlarda, ondan sonra beğenilerde. Bu arada beni yeni takip edenler lütfen kanalıma olmadılarsa abone olsunlar. İnşallah olmuşlardır. Sadece basacağınız, biz açınca ekranı sizin karşınıza çıkacağız. Kardelen'den bizi izleyebilirsiniz analı kızlar.
Ben pek fazla çıkamasam da işte artık.
Beni çektiğin için. Kardelen sabah sen de hayırlısına bir nasip oldum, sen gittin ben de seçeceğim bu işlere.
Vallahi hani çekmesi çekersin de senin için şey sıkıntı işte. Hani video birleştirip paylaşmak sıkıntı ama öğrenirsin tabii de. Yani zor olur.
Bırakmam. Ee, bırakırsam da üzülürsünüz değil mi? Gerçekten. Belki ben duyuyorum. Aman sakın bırakma Perihan diyorsunuzdur. Ee, birkaç da belki diyordur. Bırak kız, nesine uğraşıyorsun sen diyorlardır. Vallahi ben de bu azimlik varken bırakmayı düşünmem gerçekten. Yaşım kırk bir. Pes etmemeyi düşünüyorum yani. Bazen ben otuz yaşındayken gönlüm, yaşım otuz beş, gönlüm on beş derdim. Şimdi yaş kırk, gönlüm yirmi oldu herhalde. Bazen de geçiyor diyen gibi.
Ben gibisin o zaman şimdi.
Aynen aynen. on altı, on iki on üç yaşındayken deli gençlik değil mi? on altı yaşımızda olsak derdik. on altı olduk, şimdi kırk bir olduk, geri düşsek gidiyorduk. Her zaman bir atasözü varmış. Geçmişten korkmayacaksın, gelecekten korkacaksın diye.
E, doğru karden geçmişe bak, zaman çabuk geçiyor. Geleceğe bak, virüs. Filmlerde bu olsaydı bu e, maskeli gezerken şey derdik. Aman çok abartmışlar. Film diye mi derdik değil mi? Yalan mı?
Değil, doğru.
Ama gerçekten oldu. Pazara gittik çarşamba günü herkesin ağzında maske. Bakalım nasıl olacak bu dünya. İnşallah geçer. Bir de e, adadaydım. Geçerse Yasin okuyacağım diye. Çünkü biraz geçiyor gibi oldu. Nasıl okuyacaksın kalabalığın içine? Zaten kimse pek kalabalığa sokulmak istemiyor. Yarın çenizimiz var. Mecbur olacağız. Dikkat ederiz inşallah artık. Sizler için de çekim yapmaya gayret göstereceğiz, yapacağız. Kardelen inşallah çekebilir.
İnşallah çekerim ya.
Bu arada ben de bakın turşuyu kurdum. Biberim denk gelecek. Tabii ki kışa doğru böyle beşer kilo bidonların içine ben üç çeşit zeytin koyuyorum. Kendimiz yapıyoruz, alıyoruz pazardan. İzmir çili, manzelin, bir de eşek zeytini. O da harika oluyor. Aa, böyle beşer kiloluk, onları da gösteririm. Ya beni takip ederseniz, izlerseniz güzel olacak. Değil mi daha? Kirli de geziyor. Allah birdir nereye gidiyor kirlimizde. Gerçekten var ya. Onu nerelere geldim. Çok seviyorum. Köpeğim böyle sarılıp yatasım geliyor. Allah birdir. Kardeşimin ilk gün alacağı güne geçeceğin gün süt vermem diye kızıyordu. O günden beri gerçekten iyi ki gelmiş bir evin neşe kaynağı o bizim. Değil mi babası?
İyi ki gelmiş gerçekten de.
Sevimli ya. Bazen eşim Aydın mesela ismi. O bileni köpeğe kızar ama vazgeçemez. Çenen kopsun diyenler de vardır konuştukça. Hatta bir şey yazmış. Çenen kırılsın Perihan demiş. Amin demiş. Bir de bana özellikle yazmış. Vallahi ben de güldüm gerçekten. Çünkü aldırış etmiyorum. Alıştım artık. Es geçtim. Vallahi iyi ve kötü yorumlar her zaman için bekliyorum. Açığım. Benim oğlan diyor ki anne bu işi yaptıktan sonra yorumlar açık olacaksın. Gerçekten e, gönül koymayacaksın. Açık olacaksın. Aslında konuşman gerekiyor bazen şeyler. Siz benim bir de ineklerle konuştuğumu bir görseniz vallahi gülersiniz kenarda. Eğer şunu söyleyeyim, turşuyu belki yapmayan vardır, bilmeyen vardır. İnşallah öğrenmiş olur benim sayemde bilmediklerini. Ben de tabii ki sizler tarif veriyorsunuz. Hele hele e, çoğu sosları şeyleri de ben de öğrenmiş oluyorum. Bilmemek değil öğrenmemek ayıpmış. Doğru söyledim bu sözü değil mi?
Hı hı.
Şuna bakınız ya. Kalem gibi bakınız. Ekiz ekiz mübarek. Bunu saat tuttuk mu dedik, dedik değil mi? Yanında da bir bulgur pilavı. Ondan sonra salata, cacık, pırasa.
Kardelen de ana ne boğazını vaat edecek.
Demeyeceğim inan ki.
Aslında e, cingen böreği yapsak iyiydi de bugün yapmayalım galiba, değil mi? Biz e, kimse yanlış anlamasın. Ben e, şeylik yapmıyorum. Kimseye küçümse andan demiyorum. Ekmeği bandırmayı, nohudun suyunu burada Bozkuş'ta cingen böreği diyorlar. Onun için ben hatta bilene romanları gerçekten çok severim. Hele onlar şalvar giyiyor ya, bayılıyor. E şunu da anlatayım size. E, on dört yaşındaydım, o civarlardaydım. Bu kapalı pazar, Uşak kapalı çarşamba pazarının olduğu yerde e, birileri zeytin alıyordu. Roman mesela şalvarları giymişti ama çok güzel. Kızın da boynunu böyle altınlar doluydu. Bir tane ben de çocuk aklı dedim, böyle saymışım, bakmışım gözümden bilmişti herhalde. Kadın dedi ki kaç tane sayabildin mi dedi bana. Ben diyor dedim, aha bunu var da sana da takayım böyle dedi. Hiç unutmam. Her zaman kardeşime derim bunu, değil mi Kardelen?
Evet. Sonra bir şey dedim peki? Sen.
Vallahi bilmem, ben utanmış kaçmışımdır. Çocuk aklı. Bak konuştum ettim ama bu arada turşumu da kurdum. Şimdi gelelim son noktaya. Sarımsağını koyuyorum yine. Ondan sonra göz kararı bolca, göz kararı demiyorum, şöyle bayağı bir avuç erimemesi için. Tuzunu da katıyoruz. Bu normal billur tuz değil. Ee, bunu kirli tuz diye geçer. Adını vallahi unuttum.
Kalın tuz.
Bunu ben beş kilo torbada alıyorum marketlerden. Çünkü bunu peynire, salamur peynir bundan olur. Çünkü normal billur tuzuna peyniri tuzladığın zaman peynir erir, dayanmaz. Birkaç kişi takipçim şey yazmış bana, e, Perihan'cığım peynir videosu çeksene salamuru diye. E, benim baş yeni açtığım zamanlarda bir iki videolarda peynir yapımı videom var. İzleyebilirsiniz. Sevinirim gerçekten var. Havalar ısınsa kışa doğru peynir yaparken göstereceğim. Gerçekten bayramda yaptım iki üç gün ama bayram nedeniyle çekemedim. Kardelen olmadı, zaman olmadı diyen gibi. Şimdi tuzunu kattık. Ondan sonra şöyle nanesini de koyuyorum bolca. Şurada benim limon tuzu vardı. Kalmamış evde. Şu azıcık bir şey kalmış. Böyle kırıkla. Azıcık da ondan katıyorum. Yani on kadar gitti. Belki fazla gitti. Nane zebil olmasın. Emek emek piştim geldim. Şimdi tuzunu muzunu kattım. Şimdi şunu da katıyorum içine. Bakın turşuyu kurduk.
Dediğim gibi ben bunu hiç su katmayacağım. Maşallah gerçekten abartısız konuşuyorum. Hani kendimi övmüş gibi öyle bir şey yanlış anlamayın gerçekten. Bunu neredeyse on senedir bundan vuruyorum. Yeri gören fersandan dolayı ama bunu kattım mı hiç su katmıyorum içine. Şuradan ben tasımı alayım. Yoksa dökeceğiz. Zebil etmeye. Sokakta bulmadık sirkeyi çünkü. Böyle de üç bidonda e, salatalık kurabilirim. Domatesli kuracağım bu sene karnen çakırlı olanla. Bakınız. Doldurdum. Hangi kapak bunundu? Bu bunundu. Bu bir bidon daha katar bence salatalığı gider. Emişsin iyice tuzundan falan. Dur eksildiyse azıcık katarız. Bak. Arasına girdi ya kardelen. Gördün mü?
Evet, eksildi.
Kaynaştırınca biberlerin arasını sindi o. Eğer yapmak isterseniz böyle kurabilirsiniz. Tabii ki herkesin kendi şeysi, yapılışı arkadaşlar. Ben bunu kafaya koyduktan sonra yaparım. Sabahleyin dedim ki kardelen biber turşusu yapacağım. Ona göre e, video çekeceğiz diye. Yani kardelenin kurtuluşu yok. Yani ben dedikten sonra bilir huyumu da.
Kesinlikle.
Gördüğünüz gibi turşumu kurdum canlarım benim, bakınız. Yemek isteyen buyursun gelsin kışın. Yanında bir mercimek yemeği olur, kaz olur, şansa ne olursa olur. Kazma Aynen.
Nasipse ne olur.
Misafir umduğunu değil bulduğuna yermiş. Allah'ın izniyle turşumu da kurdum. Ee, diyeceğiniz ki Perihan çabuk acele ettin. Mallara gireceğim çünkü zamanımı anca yetiştirebiliyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. İyi ve kötü yorumlarınızı bekliyorum her zaman için. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu Bozkuş'tan sizlere selamlar.